Antibiyotik ne değilmiş?
Çerez.
Antibiyotik bir çerez değildir.
Hocam, diş ağrısında hemen antibiyotik kullanılmalı mı?
Antibiyotik kullanmak için önce o diş ağrısının neden oluştuğunu bilmek gerekiyor. Örneğin pulpitis ağrısı varsa, yani dişin içerisindeki sinirlerde bir iltihaplanma olduysa antibiyotik kullanımı o ağrıyı geçirmez, bir çözüm değil. Buna yapılabilecek tek tedavi kanal tedavisiyle o iltihaplı sinirlerin alınmasıdır. Ya da diyelim ki septal ağrı var, yani besin sıkışmasına bağlı bir ağrı var. Burada da antibiyotik bir çözüm değil. Öncelikle sıkışan besinin temizlenmesi, besinin sıkışmasına neden olan orada bir kavite, çürük varsa bunun tedavi edilmesi gerekiyor. Antibiyotik kullanımını ne zaman öneriyoruz? Genellikle akut apikal apselerde antibiyotik kullanımını öneriyoruz. Bunda da hepsinde değil yine. Örneğin apse daha lokal, daha sınırlıysa, sistemik bir bulgusu yoksa hastanın, ateşi yoksa, lenfadenopatisi yoksa antibiyotik kullanılmadan da tedaviye başlanabilir. Ama eğer yaygın bir apse varsa o bölgede, hastada ateş varsa, kusma varsa, lenf bezlerinde şişlik oluştuysa ya da hastanın ağız açıklığı yetersizse bu şişlikten dolayı, bu gibi durumlarda antibiyotik kullanmamız gerekiyor. Ama bunu da mutlaka diş hekiminizin önermesi gerek. Yani antibiyotiği kullanıp diş hekimine gitmek bu kez o bölgede eğer birden fazla dişte bir problem varsa hekimin teşhisini de zorlaştırır. Yani dişimiz ağrıyorsa önce diş hekimimize gidiyoruz. Eğer o önerirse o zaman antibiyotiğimizi kullanıyoruz.
Teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.